Evet arkadaşlar, şimdi markete gidiyoruz. Bu markette manav bölümüne giriyoruz. Bu markette, bu manavda para geçmiyor. Şimdi bunu ispatlayacağım. Evet, bunlar fasulyeler. Bunlar salatalık. Böyle çiçeğinde seçiyorsun. Beğeniyorsun. Alıyorsun. Para vermiyorsun. Olay bu. Evet, bu markette para geçmiyor. Şimdi marketimizin patlıcan bölümündeyiz. Burası da biber bölümü arkadaşlar. Yiyoruz, içiyoruz, alışveriş yapıyoruz. Para vermiyoruz. Olay budur. Kapat.